İki saatlik çalışmam çöpe gitti. Mutfağı birbirine kattı resmen.
Sinan sen şimdi bu kızı işe mi aldın abi? Hem de bu beceriksizlikle. Oğlum iki güne kalmaz batarız ya. Sonra bu kız diyetisyen değil mi? Ne işi var bizim mutfakta?
Madem rüzgar tersten esiyor, biz de rüzgarın estiği yöne doğru savrulacağız.
Sinan, bilmece gibi konuşma abi. Açık açık söyle, ne kovalıyorsun?
Küçük bir oyun oynamaya karar verdim Bülent. Pelin Hanım için hasat vakti geldi. Ektiğini biçecek. Benim yüreğim kavrulurken o attığı kahkahaların bir bedeli olmalıydı değil mi?
Sen yapacaksın bunu. Oğlum sen yufka yürekli adamsın. Beceremezsin böyle şeyleri. Bırak uğraşma.
Bana yaptığı kadar sert olmaz belki ama biz buna tatlı intikam diyelim.
Ha abi, ben bu malları yarın alıp da parayı teslim etmezsem mahvolurum, anlıyor musun? Ben bu parayı kayınçodan aldım.
Oğlum geliyor mallar.
Yani bir aksilik olmaz değil mi? Yarın kesin gelir.
Vallahi üçüncü Dünya Savaşı falan çıkmazsa malların iki gün sonra gümrükte.
<laughs> Hadi inşallah abi. Sayende ama abi, sağ olasın.
Sık dişini Necip. Yakında zenginsin.
Tamam abi, tamam. Hadi. Şu ihtarnameyi de restoranda başkasının eline geçmeden alırsam benden iyisi yok. Hava balım, ben çıkıyorum. Kolay gelsin anneciğim, elinize sağlık.
Necip! Sen bir dakika dur. Anneciğim. Dur. Gel bir. Gel. Aşkım nereye gidiyorsun? Hani şu bebek şeysi için gideceğiz ya.
Bebek neysi?
Şşş. Yavaş ol, annem duyacak. Ya dedim ya sana aylar öncesinden randevu almaya çalıştım. Kaç gün öncesinden söyledim bu sabah gideceğimizi.
Havacığım balım, gene mi buldun sahtekarın birini? Bırak artık şu üfürükçüleri falan.
Öyle deme aşkım. Bizim gibi çocuğu olmayan bir sürü ailenin yüzünü güldürmüşler.
Allah bizim de yüzümüzü güldürecek ama böyle sahtekarlarla değil. Benim bugün biraz bir meşguliyetim var da başka bir zaman inşallah.
Necip, zor randevu aldım diyorum. Duymuyor musun? Aşkım, on yıldır evliyiz. Ortalıkta çocuk yok. Hem mahallede arkamdan kısır Havva diye dalga geçiyorlarmış.
Ağzını yırtarım ben onların. Allah bize de verecek. İnşallah yakında bize de verecek Allah.
Ay, nasıl da kıyamaz karısına aşkım.
Kızım yemek yandı, kapa şunun altını.
Geliyorum anne. Tamam o zaman yarım saat sonra otobüs durağında, tamam mı?
Hadi oğlum Necip. Yarım saatim var. Serkan abi.
İyidir abi. Hayırdır, nefes nefese kalmışsın?
Spor. Spor şart spor. Sana bir şey soracağım.
Bugün buraya postacı geldi mi?
Postacı mı? <laughs> Bu devirde postacı mı kaldı abi ya? Herkes işini kuryeyle hallediyor.
Tamam neyse ne. Postacı, kurye, kargo uçağı geldi mi? Belge getirdi mi?
Hayırdır, seni bir telaşlı gördüm. Asker kaçağı mısın?
<gasps> Bu sabah herkes de bir espri komik. <laughs> Soruma cevap ver.
Yok abi, gelmedi.
Ne zaman gelir peki?
Bilmiyorum.
Yarım saatte Havva ile hocaya gitsem... O sırada postacı öğle yemeğine çıkmış olur. Mesaisinde buradayım. Oldu bu iş.
Necip abi. Abi senedi getirdim de ne olur.
Senet?
Senet.
Abicim amma taktınız şu senede ya. Senet, senet, senet. Tamam getireceğiz. Hiç mi güvenmiyorsunuz abinize?
Abicim bak sana daha önce de söyledim. Eğer bir sıkıntı çıkarsa iki üç güne kalmaz restoranı basar hacizciler. Ya fena dağılırız, altından kalkamayız bu işin. Anladın mı?
Tamam be oğlum. Ödedik işte. Getirir senedi. Yırtar atarsın. Nedir ki yani?
Abicim ben sana ödemedin demiyorum zaten. Ama getir, yırtılacaksa biz yırtalım diyorum.
Ha, akşamdan şeye koymuştum da orada şey var ya, orada unutmuşum işte.
Tamam, yarın getir ama gözünü seveyim. Yarın tamam. Ha. Sabah sabah ya.
<clears throat> Nasıl olmuşum şefim? Cansu bugünlük yedek kıyafetlerini bana verdi.
Serkan. Oğlum at bunu çöpe. Mutfağımda böyle plastik şeyler görmek istemiyorum. Bülent'e de söyle bir daha aynı yerden mal almasın.
Tamamdır şef.
Ee bir şey söylemedin. Geç kaldım diye anlaşmamızı bozmayacaksın değil mi? Ya sonuçta biz arkadaşız. Arkadaşların her zaman birbirlerine karşı sonsuz kredileri olur, değil mi? Daha başlamadan biletimi kesme ne olur. Bak söz veriyorum yarın sabah vaktinde burada olacağım. Bu ne? Ceza mı keseceksin bana?
Sözleşme yapacağız.
Ne sözleşmesi?
İş sözleşmesi.
<laughs> Yani ne gerek var canım sözleşmeye şimdi? Ben hayatta bir şey imzalamam. Hmm. Demek çalışma süresini bir ay olarak belirledin. Bir ömür mutluluk için bir ay çalışma. Hiç fena değil. Tamam süper, hemen imzalıyorum o zaman.
Önce bir oku istersen.
Ay çok uzun ya. Sen benim eski arkadaşımsın. Ben sana güveniyorum. Bir dakika. Mutfaktaki çalışma saatleri şefle aynıdır. Şefle beraber mutfağı açıp, şefle beraber paydos edecektir. Restoran mesaisi dışında kişisel asistanlık devam edecektir. Pardon da sen asistan aradığına emin misin? Yani bu resmen köle sözleşmesi. Çok uzun ya bu saatler.
O yüzden oku demiştim.
Görevlerim net olarak belirlenmeli. Sözleşme de daha insani koşullara çekilmeli, yoksa imzalamam.
Sen bilirsin.
O zaman sana lanetinle beraber bir ömür boyu mutluluklar. Nasıl olacaksa.
Yanında kimse kalmayınca bir kedi alacaksın.
Sonra bir kedi daha. Sonra bir tane daha. Mahallenin bütün kedilerini eve toplayacaksın.
Evrende bütün canlılar çiftken sen tek olacaksın.
İki ay mı? Bu sözleşme bir aydan iki aya nasıl çıktı şimdi?
Çalışma saatlerini düşür dedin. Ben de düşürdüm. Doğal olarak süreyi arttırdım.
Ya vallahi sen harcanıyorsun buralarda. Yani bu zekayla sen ticarete atılsan kısa zamanda Türkiye'nin en zenginlerinden biri olursun. Haberin olsun yani, yazık sana. Ee, bu neymiş? Haftanın belirli günleri mutfak şefiyle beraber balık haline gidilecektir. Balık Ali ve ben. Yok artık. <laughs> Daha neler olmaz yani. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Eski sözleşmeye geri dönelim. Yani herkesten önce gelir, herkesten sonra giderim. Hatta buraya bir yatak atar, burada uyurum. Ya sıkıntı yok ya, bir ay zaten.
Yalnız ben diğer sözleşmeyi yırtıp attım.
Bir daha yazarız. Ya bu balık maddesi hiç bana göre değil. Ya gerçekten ben gidemiyorum öyle yerlere. Çok üzülüyorum. Yani o balıkları görünce falan ya vaktinden önce avlanıyor küçücük balıklar. Yazık böyle içim parçalanıyor falan. Aslında çinekop diye bir balık yokmuş biliyor musun? Avlanmasalar onlar lüfer olacak.
Benim alışveriş yaptığım yerlerde böyle bir şey asla olmaz.
Ben bu sözleşmeyi imzalamam.
Peki. Sen bilirsin. Madem bu sözleşmeyi imzalamıyorsun, o zaman gidebilirsin.
Nasıl yani?
Ya bu sözleşmeyi imzalarsın ya da çantanı alıp buradan çıkıp gidersin.
Ver. Ver kalemi. Al, oldu mu? Ama iki ayın sonunda seni affettim diyeceksin. Ondan sonra sen yoluna, ben yoluma.
Anlaştık.
Anlaştık. Ne bu şimdi? Ne yapacağım ben bununla?
Genel temizlik diyelim. Görevin bununla başlasın. Sonrasında bakarız.
Şaka yapıyorsun değil mi? Ha yani seni özel asistanlıktan anladığın bu mu?
Ne bekliyordun ki?
<laughs> Ya yeteneklerini böyle heba mı edeceksin ya?
Yeteneklerin?
<laughs> Yani sonuçta bunu da yapamayacak bir insan değilim ben ama... Yani <laughs> evde de sana söylemiştim, ben çok iyi bir iletişim uzmanıyım. Yani bu alanlarda sertifikalarım var benim. Halkla ilişkiler, organizasyon, çeşitli P R çalışmaları. <laughs> Yani yapabileceğim onca iş varken sen vere vere bana bunu mu vereceksin?
Sen joker elemansın. Nerede açık varsa oraya koşturacaksın.
Ya bu koskoca restoranda <laughs> benden başka temizlikçi yok. Öyle mi?
Tamam. Ha onlar niye orada dikiliyor mesela?
İşimiz yok değil, var. Yere saçtığın çatal bıçakları unuttun herhalde.
Beş dakika oturmamızı çok gördüler.
Ay numaracılar. Ee, <laughs> sen bunu bilerek yapıyorsun değil mi bana? Öc almak için.
Hadi Pelin. İtiraz istemiyorum. Göster yeteneklerini.
Kayırmacılık, ayrımcılık ve çalışanların yeteneklerini doğru kullanamam. Bunların hepsi kötü yöneticilerin özellikleri, hatırlatırım. Bunları da o kurslarda öğrendim.
Kolay gelsin.
Nasıl çalışıyor ki bu?
Teo önlüğümü getirir misin?
İnsan bir çocuk kadar ben duygusundan uzak, bir oduncu kadar sağlıklı ve bir bilge kadar sakin ve huzurlu olmalı Sinan.
Hayırdır Bülent? Taichi'ye mi merak saldın?
Yok ya, bu intikam olayı senin hayat felsefenle pek uyuşmuyor ya. Onun böyle bir daha bir daha bir üstüne basayım istedim ama.
Adına intikam demiş olabilirim. Ama kimsenin canını yakmıyorum. Biraz eğleniyorum o kadar.
Senin gibi işkolik bir adam ve iş yerinde eğlenmek ha? Sinan, bu intikam olayı falan işin bahanesi değil mi? Sen böyle bu kızı yakınlarında tutmak istiyorsun, olay o.
Sen dostunu hiç tanımamışsın.
Peki bir şey soracağım ya. Mesela böyle yani yan yana gelince hiç böyle bir duyguların kıpraşmıyor mu? Böyle bir, bir şey olmuyor mu yani ha?
Saçma sapan konuşma Bülent.
Oğlum niye saçma sapan konuşuyor olayım? Bu kız senin ilk aşkın değil mi abi? İlkler ve sonlar unutulmaz. Bu kadar basit.
Sana yanlış öğretmişler kardeşim. İlkler unutuluyor. Unutulmayan sonlar.
Ama senin hayatında son olabilecek kimse yok.
Boşuna kaşıyorsun oraları Bülent. Bu kıza karşı hissettiğim bir tek duygu var. O da öfke. Benden af diledi. Ben de bunun o kadar kolay olmayacağını ona göstermeye çalışıyorum. Hepsi bu.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sıkıntı yok. Sen öyle diyorsan öyle abi. Ben devam et. Bu ilk aşk menüsü
Çık dışarı Bülent. Çık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.